Merhaba arkadaşlar. Test mühendisleri olarak e, web sayfalarının test otomasyonlarını yapıyoruz. Bu otomasyonlar sırasında da bazen kaynak kodları içerisindeki shadow root benzeri yapılar bizim test otomasyonumuzda zorluklar çıkartıyor. Bu e, yapılar bazen iç içe geçmiş yapılar olarak da gözlemlenebiliyor. Yani bir shadow root yapısı başka bir shadow root yapısı içerisinde gizlenmiş olabiliyor. Veyahut da bir iframe yapısı içerisinde bir shadow root karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla bunların nasıl handle edileceği ile ilgili kısa bir video çekmek istedim. Ee, öncelikle Selectors Hub sitesine gidiyoruz. Selectors Hub sitesi farklı yapılardaki shadow root'ların e, aynı anda görmemizi sağlayacak. Burada bakın bir Enter Name input alanı, Destiny alanı ve Enter Pizza Name alanları var. Bu üç alanda farklı yapılardaki shadow root alanları. Bunların teker teker hemen e, nasıl e, çözümleneceğini görelim. E, ben daha önce e, kodlarımı e, yazdım. Videoyu uzun tutmamak açısından. Dolayısıyla yazmış olduğum kodlar üzerinden bir anlatım yapmaya çalışacağım. E, Enter Name alanını inspect ettiğimizde hemen geliyoruz. Bakın aşağıda burada buranın bir e, I D attribute'ünün olduğunu görüyoruz. Bu I D attribute'ünü locate'ini aldık. Daha sonra buranın bir shadow root yapısı olduğunu fark ediyoruz. Shadow root yapısının da yine bir I D attribute'ü var. Bu I D attribute'ünü username olarak alıyoruz. Kodlarımıza geldik. Kodlarımızda hemen e, kullanmış olduğumuz farklı yöntemler vardı. Bu yöntemlerden işte üç farklı yöntemde shadow root yapılarına müdahale edilebiliyor. Bunları Hakan Kara hocamız daha önce bir videosunda anlatmıştı. O videoyu da yine kendi videomun altına etiketleyeceğim. Biz burada Search Context yöntemini kullanıyoruz. Search Context Java'nın bir interface'i. Bu interface içerisinden oluşturduğumuz bir obje ile e, oradaki e, shadow root alanının e, I D attribute'ü username'di. Bu username'i C S S selector'le e, tanımladık. Daha sonra bunu get shadow root metoduyla buradaki root'u tamamen alarak bir e, oluşturduğumuz obje içerisine assign ettik. Bu assign ettiğimiz objeyi alıyoruz ve burada bu e, obje içerisinde hedef olan e, locate alanının loc, e, locate'ini tanımlıyoruz ve bunu da yine bir input pizza isimli bir e, objeye assign ettik. Bunun üzerinden de send keys ile istediğimiz değeri e, input alanına gönderiyoruz. Bu klasik bir search context yöntemiyle shadow root yapısına müdahale yöntemi. Hemen bunu bir çalıştıralım ve e, çalıştığını hep beraber görelim.
Daha sonra diğer iç içe geçmiş yapılarımıza bakalım. Sayfaya gittik. Sayfamız açıldı. Enter name alanına geldik ve istemiş olduğumuz değer bakın buraya gönderilmiş oldu. Diğer e, bir yapı Destiny alanı. Bakın Destiny alanının içine inspect ettiğimizde sayfa açılıyor. Hemen şunu aşağıya indirelim, rahat görelim. Evet, e, aşağıda Destiny'ye geldik, inspect ettik, alan açıldı. Bakın buranın yine bir input alanı olduğunu, I D attribute'unun olduğunu görüyoruz. Bu I D attribute'un locate'ini aldık. Daha sonra yukarıya çıktığımızda bakın yukarıya çıkıyoruz, çıkıyoruz. Bakın bunun bir iframe olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu locate alanı bir iframe içerisinde e, bir e, locate. Dolayısıyla yapacağımız ilk işlem ne? Öncelikle switch to ile iframe alanına girmek ve iframe içerisinde bu locate alanını tanımlamak. Yani bu klasik bir aslında iframe yöntemi. Ama bunu yaptığımızda bunun çalışmadığını fark ediyoruz. Acaba biz iframe ile ilgili mi hata yaptık? Yani yanlış locate mi aldık diye düşünürken biraz daha kaynak kodları üzerinde yukarı çıktığımızda bunun bir aslında shadow root yapısı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla öncelikle yapmamız gereken ne? Öncelikle shadow root yapısı içerisinde girmeliyiz. Shadow root içerisindeki e, kaynak kodlarını bir objeye tanımladıktan sonra bu obje içerisinde iframe'e geçiş yapmalıyız ve ondan sonra hedef elemente ulaşmalıyız. Hemen kodlarımıza geliyoruz. E, ikinci testimizde bakın birinci olarak yine search context yöntemiyle e, biz e, username'di oradaki attribute I D'nin e, locate'i. Bu locate'i aldık. Get shadow root'la burayı bir context e, olarak isimlendirdiğimiz obje içerisine atadık, assign ettik. Bu assign'dan sonra iframe olarak bir web element tanımladık. Bu context alanı içerisinde, yani bu root içerisinde biz e, iframe'in e, almış olduğumuz locate'ini, yine oranın da bir I D attribute'u vardı. O I D üzerinden C S S selector kullanarak aldık ve bunu iframe'e assign ettik. Daha sonra bu I, e, assign ettiğimiz iframe'e switch to yöntemiyle driver'ımızı iframe içerisine geçirdik. Dolayısıyla iframe yapısı içerisinde artık çalışmaya başladık ve daha sonra bu iframe yapısı içerisinde e, olduğumuz için tekrar hedef olan elementimizi C S S selector vasıtasıyla locate'ini aldık ve e, bunu bir elemente atadık ve bu element içerisine e, send keys ile istediğimiz değeri gönderdik. Hemen bunun çalışıp çalışmadığında bir run ederek kontrol edelim. <clears throat> Evet, sayfamız açıldı. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi Shadow Root içerisindeki ve iframe içerisindeki alana da değerimizi göndermeyi başardık. Üçüncü bir yapı ise burada Enter Pizza Name alanı. Burayı da hemen bir inspect edelim. Aşağıya gelelim. Ee, şöyle biraz yukarı kaldıralım. Şuna tekrar inspect dediğimde, evet. Bakın burada yine bu input alanının bir I D attribute'ü var. Pizza olarak isimlendirmiş. Tamam. Bunu aldık. Daha sonra buranın bir shadow root olduğunu gördük. Shadow root'un da bir I D'si var. E P P iki olarak isimlendirilmiş. Bu locate'imizi de aldık shadow root olarak. Daha bakın şurada bir iframe var ama bu kafanızı karıştırmasın. Bu iframe burada başlamış ve burada bitmiş. Dolayısıyla bizim shadow root alanımızla alakası yok. Şimdi biz bunu bu shadow root üzerinden yaptığımızda e, defalarca deniyoruz ama ulaşamıyoruz. Niye ulaşamadık? Acaba shadow root'u mu yanlış kurduk? İşte bir de e, JavaScript Executor Query Selector metoduyla deneyelim. Onunla ulaşmaya çalışalım falan. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz, olmuyor. Daha sonra kaynak kodları incelediğimizde arkadaşlar, bakın daha da yukarı geldiğimizde bir shadow root yapısı daha olduğunu görüyoruz. Yani iç içe geçmiş iki tane shadow root var. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken ne? Önce ilk olan shadow root'u bir e, objeye assign etmek. Daha sonra o obje üzerinde yeni bir shadow root tanımlayıp onu başka bir objeye assign etmek ve o e, ikinci assign ettiğimiz obje üzerinden de hedef elemente ulaşmak. Hemen kaynak kodlar üzerinde onu göstereyim. Bakın birinci yöntemden birinci aşamada ilk en üstteki yani username e, attribute ile isimlendirilen e, alanı locate'ini aldık. Burayı bir context e, olarak isimlendirdiğimiz e, objeye getShadowRoot metoduyla assign ettik. Daha sonra aşağıda yeni bir search context e, objesi oluşturduk. Buradaki context içerisinden e, application A P P iki olarak isimlendirilen locate alanını aradık ve bunu e, buradaki root'u alarak yeni bir e, objeye assign ettik. Daha sonra bu e, assign ettiğimiz inner context olarak isimlendir context inner olarak isimlendirdiğimiz objeyi de obje üzerinden hedef olan e, Elementimizin e, değerini verdik ve onu bir e, web elemente assign ettik. Daha sonra bu assign ettiğimiz alan üzerinden de istediğimiz değeri e, gönderdik ve e, testimizi tamamlamış olduk. Buralarda ben e, C S S selektör kullandım üst tarafta da. Bakın, şurada I D kullandım. Yani e, I D'de, XPath'te e, kullanabilirsiniz. Yani bu e, Shadow Root'ların e, müdahale yöntemlerinde olan e, JavaScript Executor'da e, C S S selektör kullanmak gerekiyor ama Search Context metodunda böyle bir zorunluluk yok. İsterseniz XPath'le de veya I D ile de çalışabilirsiniz. Bunu da hemen bir run edelim. Evet, sayfaya gittik. Enter Pizza Name alanına yazımızı göndermiş olduk. Burada bakın üç tane e, özet olarak e, yapı görmüş olduk. Birincisi klasik bir shadow root yapısı içerisindeki bir input alanına müdahale ettik. İkincisi bir iframe alanı içerisinde saklanmış shadow root alanına müdahale ettik. Üçüncüsü bir shadow root alanında gizlenmiş ayrı bir shadow root alanındaki e, input alanına müdahale ettik. E, genel olarak anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bütün arkadaşlara çalışmalarında başarılar dilerim.